Kıymetli izleyiciler, yirmi beşinci cüzün meal özeti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu cüzde Fussilet suresinden sekiz ayet, Şura, Zuhruf, Duhan ve Casiye sureleri yer almaktadır. Fussilet suresinin kırk yedi ile elli dördüncü ayetleri arasında kıyametin ne zaman kopacağını ve gelecekte ne varsa hepsi Allah Teala tarafından malum olduğu, insanın hayır adına ne varsa istemekten bıkmadığı, nimetlere şükürsüzlüğün ahireti inkar etmeye götürdüğü gibi konuları ihtiva eden ayetler vardır. elli dördüncü ayetle de Fussilet suresi bitmiş olur. Şura suresi. Bu sure Mekke'de inmiş olup elli üç ayettir. İsmini otuz sekizinci ayetinde geçen Şura yani meşveret, danışma kelimesinden alır. Meşveret, istişare veya danışma, İslam'da içtimai hayatın en önemli düsturlarından biridir. Bu sure, vahiy gerçeği ve bütün peygamberlerin aynı temel gerçeklerle gelip aynı temel gerçekleri tebliğ ettikleri üzerinde durur. Bu gerçeklere karşı çıkanları uyarırken onları kabul edenlere ise müjdeler verir. bir ile on ikinci ayetler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş bir kitap olduğu, göklerde ve yerde ne varsa hepsinin Allah'a ait olduğu, meleklerin Allah'ı tesbih ettiği ve yeryüzündeki mümin kullar için istiğfarda bulunduğu, Kur'an'ın bir uyarı kitabı olduğu, Allah'tan başka yöneticinin olmadığı, ihtilaflı meselelerin çözümünün Allah'ın kitabında olduğu, bununla beraber göklerin ve yerin rızık anahtarlarının Allah'a ait olduğu vurgulanır. on üç ile on dokuzuncu ayetler arasındaysa tüm peygamberlere gelen ilahi ve tevhidi emirlerin bize de aynısının geldiği, dinde fırkalara bölünmenin yasak olduğu, fırkalara bölünmenin sebebinin kıskançlık olduğu, günahkarların hevalarına göre davranmamaları gerektiği, Allah konusunda tartışan gafillerin delillerinin geçersiz olduğu ve Allah'ın kullarına karşı lütuf sahibi olduğu anlatılır. yirmi ile otuz beşinci ayetler arasında sadece dünya hayatını isteyenlere bunun verileceği ama ahirette ona bir şey verilmeyeceği, putların dinde bir yetkilerinin olmadığı, Allah Teala'nın tövbeleri kabul ettiği, bazı insanlara rızık bol verilseydi onların zulüm işleyecekleri, yağmurun ümitler tükendiği zaman geldiği, insanın başına gelen musibetlerin sebebinin yine insanın kendisi olduğu, denizlerde akıp giden gemilerin de Allah'ın varlığına delil olduğu ve Allah katında olanların dünyada olanlardan daha hayırlı olduğu anlatılmıştır.
otuz altı ile elli üçüncü ayetler arasındaysa müminlerin güzel huylarından dirilip hesap verme gerçeğini hatırlatmaktır. Ve bu nimetlerden dolayı şükrün gerektiğinden bahsedilir. on beş ile otuz beşinci ayetler arasındaysa şu konularda ayetler vardır. Çarpık ve bozuk düşüncelerden kızları gömmek, meleklerin cinsiyetinin dişi olduğunu düşünmek, atalarının takip, meleklerin cinsiyetinin dişi olduğunu düşünmek, atalarının takip ettiği yolun doğru yol olduğunu zannetmek, Kur'an'ın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme değil de başkasına inmesi gerektiğini düşünmek gibi yanlış düşüncelere cevaplar verilir. otuz altı ile elli altıncı ayetler arasındaysa Kur'an'dan yüz çevirenin başına bir şeytanın musallat olacağı, hakka kulak tıkayan kimseye söz anlatmanın imkansız olduğu, Kur'an'ın şeref ve öğüt olduğu, Firavun'un haddini aşarak kendisini Mısır'ın yaratıcısı olduğunu zannetmesi, ayrıca kendisini Hazreti Musa'dan üstün tutması, kavmini aşağılık görmesine rağmen kavminden itaat görmesi ve sonunda kendi yarattığını zannettiği sularda boğulması anlatılır. elli yedi ile altmış dördüncü ayetler arasında Hazreti İsa'dan bahsedilir. Mekkeli müşrikler Hazreti İsa ile kendi putlarını karşılaştırır. Derler ki, İsa mı yoksa bizim ilahlarımız mı daha hayırlıdır? Hazreti İsa'nın ilah olmadığı bir kul olduğu, kıyametin bir alameti olduğu vurgulanır. altmış beş ile seksen dokuzuncu ayetler arasındaysa kıyamet ve sonrasında gerçekleşecek bazı hadiseler anlatılır. Dünyada çok samimi dostların o gün birbirlerine düşman olacakları, müttaki dostların dostluklarının ahirette de devam edeceği, cennet ehline verilecek nimetler ve cehenneme gireceklerin çekecekleri azap anlatılır. Cehennem ehli der ki, ey cehennem görevlisi Malik, Rabbine söyle bizi yok etsin, bu azap yeter. Malik der ki, siz orada kalacaksınız. Ayetlerin devamında Allah'ın çocuk edinmediği, Allah'ın bundan münezzeh olduğu, kıyamet gününde Hakka şahitlik edenler hariç kimsenin şefaate sahip olamayacağını anlatır ve Zuhruf suresi son bulur. Duhan suresi. Bu sure Mekke döneminin sonlarında inmiş olup elli dokuz ayettir. İsmini onuncu ayetinde geçen Duhan yani duman kelimesinden alır.
Allah Resulüne inatla direnenleri başlarına geliverecek bir felaketle uyarır ve Firavun'un ordusuyla birlikte denizde boğulmasını nazara verir. Allah'ın kainatın yegane yaratıcısı ve ibadete layık tek mabut, Kur'an'ın da onun kelamı olduğu üzerinde yoğunlaşır. Müminleri ve kafirleri bekleyen sonu hatırlatır. bir ile on altıncı ayetler arasında iki konu anlatılır. Kadir Gecesi'nin bereketli bir gece olduğu ve kıyametin kopmadan önce dünyanın her tarafını kuşatacak olan bir dumanın herkesi etkileyeceğini anlatır. Azabın kalkmasını insanlar isterler ama azap kalkınca yine bildiklerini okurlar. on yedi ile otuz üçüncü ayetler arasında Hazreti Musa'dan söz edilir. Firavun'a uyarılar verilir. Uyarılara rağmen haddini aşmaya devam eder. Hazreti Musa Allah'tan aldığı emir gereği sabah erkenden şehri terk eder. Onu takip eden Firavun ve ordusu Kızıldeniz'de boğulur. otuz dört ile elli dokuzuncu ayetler arasındaysa Allah Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Gökleri ve yeri boşuna yaratmadığı, kıyamet koptuktan sonra kimsenin kimseye fayda veremeyeceği, cennete girenlerin göreceği nimetlerle cehenneme girenlerin karşılaşacağı dehşetli manzaralar anlatılır. Ve Duhan suresi bitmiş olur. Casiye suresi. Bu sure Mekke döneminin sonlarında inmiş olup otuz yedi ayettir. İsmini yirmi sekizinci ayetinde geçen Casiye, yani diz çökmüş ya da diz üstü çöken kelimesinden alır. Sure ilk ayetlerinde dikkati Cenab-ı Allah'ın kainattaki ayetlerine çeker. Ardından Allah'ın insanlar üzerindeki bazı nimetlerini hatırlatır. Ve insanları onlar üzerinde tefekkürle Kur'an'ın çağrısını kabule davet eder. Sonra İsrailoğullarının tarihinden kesitler sunar ve nihayet müminleri ve kafirleri bekleyen sonu nazara verir. bir ile yirmi ikinci ayetler arasında önce Allah Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Sonra kıyamet sahneleri, kıyamet koptuktan sonra gerçekleşecek olan bazı durumlar anlatılır. İnsanın hizmetine birçok nimetin verildiği anlatılır. Günahkarlarla iyilerin bir tutulmayacağı da belirtilir. yirmi üç ile otuz yedinci ayetler arasındaysa arzularını ilah edinenin durumundan bahsedilir. Bu kişi ölümden sonraki hayatı inkar eder ve kendisini sadece zamanın helak edeceğini zanneder. Ayetlerin devamında ahiretin dehşetli sahneleri anlatılır. Her milletin dizleri üzerine çökmüş bir vaziyette Allah'ın huzuruna getirileceği, herkes tabi olduğu kitapla toplanacağı, kitabın konuşacağı ve herkesin gizlediği ne varsa açığa çıkacağı anlatılır.
Göklerde ve yerde tüm yücelikler Allah'a aittir ayetiyle de cüz ve sure bitmiş olur. Sadakallahul azim.